Nilüfer Belediyesi tarafından geleneksel hale getirilen Akçalar Fadıllı İncir Festivali, Akçalar Göl kıyısında Uluabat Gölü'nün eşsiz manzarası eşliğinde gerçekleştirildi. Bu yıl 10.sü düzenlenen İncir Festivali'nde en iyi incir yetiştirici ve incirli lezzetler yemek yarışmasının yanı sıra atölyeler, gösteriler ve konserler de hayata geçirildi.
Sensin, gökteki yıldız sensin.
Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir'in de jüri üyeliğini yaptığı İncirli Lezzetler Yemek Yarışması'nda farklı lezzetlerde yeteneklerini sergileyen 12 yarışmacının yemekleri jüri üyeleri tarafından değerlendirildi. En iyi incir yetiştiricisi yarışmasında da 11 üretici arasından en iyiler seçildi ve ödülleri takdim edildi.
Bu yılki 8 ayın üretimi, daha doğrusu dışarıya mal satımı, ihracatı %197 gibi olağanüstü bir artış var. Dolayısıyla Türkiye'deki incir üretimi ve incir üretiminin dünyadaki karşılıkları ve bu bölgedeki karşılıkları giderek daha da büyüyor. Bizim yapmamız gereken üretimi büyütmek, üretimi desteklemek, üretimi örgütlemek. Satamadığınız kısımlar varsa biz Nilüfer Belediyesi olarak satamadığınız inciri de alacağız.
Yıllar önce başladığımız bu yolculuk halen daha devam ediyor. Şadi Başkan da bu konuda öncülük yapıyor. Kendisine de ben teşekkür ediyorum.
Dünyanın en iyi incirleri bu topraklarda yetişiyor. Bizler üzerimize düşen bu zenginliklerimizi korumak ve onu dünyaya tanıtmak. Bu yüzden belediyelerimiz, Büyükşehir Belediye'mizde Tarım AŞ, Nilüfer Belediye'mizde Nilkop bu çalışmaları yaparak çiftçimize, köylümüze, üreticimize destek oluyor ve olmaya devam edecekler.